Anlatıyor falan filan. Konuşkan bir karakterdi <laughs> rahmetli. Ve sonra ben de ufak ufak şeyler yazmaya başladım. İşte gittim anneme ispiyonlayan müdürünü ayı yaptım. Annemi sincap yaptım. Ondan sonra küçük hikayeler yazmaya başladım falan. Tabii hiç kimse anlamıyor zannediyorum. Ondan sonra sürekli sincap kazanıyor falan. Şimdi ben güdülendim. Yani benim annem beni güdüledi. İnşa etti yani. Aferin oğlum dedi. Sevgilim güdüledi. Yani şimdi bana hayat dedi ki oğlum senin yazman lazım. <laughs> Senin başka türlü kendini ifade etme şansın yok. Bak sporcu da olamadın. Üniversiteden mezun oldun, öğretmen de olamadın. Ondan sonra yani benim hikayem çok bilinçsiz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Biraz önce hocamın anlattığı gibi yani aslında o hiyerarşik şeyde
Sesimizi ne yaptık?
Ödül istiyoruz. Ödül.
Ödül. Ama Şeyma olsaydı.
Şeyma olsaydı benim
Şeyma geçen sene. Yok. Elektrik mi kesildi?
Daha yüksek sesle.
Evet, ben yüksek sesle devam edeyim.
Yüksek sesle alışkın.
Evet, yüksek sesle devam edeyim yettiğince. Diyeceğim zannettim. Bir yanaşma geldi. Böyle bir dokunma. <laughs> İçim ürperdi hocam.
Perdenin arkasında. Tabii bir şey örgütlerim ya çocuğa.
Moral gecesi.
Aydın burada bir şey yaparım.
Moral gecesi oldu.
Bugün eğer benim ikinci kitabı istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor?
Ben Karadut'u alırım. Tamam, ben Karadut bulurum.
Yani özetle diyeceğim şu ki ne kadar amatörce de yaklaşsan bu işe, ne kadar bilinçli de yaklaşsan, hocamın o yaşadığı gibi o politik atmosferin, bu eylemlerin ya da o düşünce çemberin içinden de geçsen ya da benim gibi tamamıyla bilinçsiz bir şekilde de girsen zaten sanat dediğin şey, edebiyat dediğin şey başlı başına bir eylem. Yani zaten yazının kendisi bir eylem. Zaten fiziksel bir hareket. Sonrasında ortaya çıkan şeyin insanları etkileyip etkileyemeyeceğini bilemezsin. Orada zaten zamana güvenmek durumundasın. Ve zaman dediğimiz şey de çok göreceli. O yüzden bir noktada senden çıkan bir iş. Fakat bu tip söyleşilerde, işte bu tip şanslar yakaladıkça, işte dostlarla bir araya geldiğimizde falan tamamıyla aynı bakış açısına sahibim. Ben bir eser ortaya nasıl çıktığıyla değil, çıktıktan sonra ona dönüp o son okumaları yaptığında, baktığında gerçekten bir halta yaraması gerekiyor. Yani onun bir derdinin olması gerekiyor. Eğer o derdin yoksa zaten okur da onu unutur.
Almıyor,
Evet. Yani tabii ki insanın evet, tabii insanın yani unutma becerisi çok güçlü bir şey.
varsa hala
Ben bu arada çok seviyorum unutmayı. Ama yani ama işte bazı şeyler var, unutulmuyor. Bugün Fethi Hocam'la işte ilk defa tanışıyoruz. Ona ilk söylediğim şey sizin Sizin, oh be. <laughs> Sizin romanı sesim rahatladı. Dedim ki sizin Evet.
Ben böyle solunu keserim ama.
<laughs>
Böyle benim hakkımda konuşurken solunu keserim.
Şimdi sıra Latife Hanım hakkında ne hissettiklerine geldi. <laughs> Yani ilk okuduğumda şöyle düşünmüştüm. Ya bu roman böyle bir şey mi? Gerçekten beni darmadağın etmişti. Ve ben şunu düşündüm. Ben de böyle yapacağım. Yani gerçekten bunu dediğimi çok iyi hatırlıyorum. Çünkü ben de çok güzel böyle karman çorman düşüncelere sahibim. <laughs>
Empati diyecektim, anlattınız. Şehrin hafızası diyecektim, anlattınız. Uğur'a geçiyorum. <laughs> Uğur'a geçiyorum. Sonra da belki soru almaya vaktimiz kalır mı bilmiyorum. Uğur, geçen yıl gene bu masada Meral'den bahsetmiştik. Meral'i konuşmuştuk. O benim çok etkilendiğim bir roman. Bireysel bir hikaye gibi görünmekle birlikte aslında kuşaklar arası ilişkiler, aile hafızası, kişisel travmalar var ve bir dönemi anlatıyorsun yine orada. Yine toplumun belleğine dokunuyorsun. Sana göre edebiyat, kişisel anlatıdan yola çıkarak toplumsal hafızayı yeniden kurma ve bastırılmış olanla yüzleşme konusunda nasıl bir rol oynar? Kurmaca tarihsel gerçekliğin tamamlayıcısı mıdır? Alternatifi midir? Ne söylersin bize bu konuda?
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Zaman ayırdınız. Beni de buraya davet ettiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Ya bu soru aslında çok yanlış bir kişiye de soruluyor bir yandan. Çünkü şöyle, ben Meral romanını otobiyografik bir roman. Ana karakteri annem. Birçok gerçek insan fakat kurgulanmış halleriyle, birçok gerçek hikaye fakat kurgulanmış biçimleriyle. Çok acemice ve çok aslında çok da ne işe yarayacağını düşünmeden giriştiğim bir roman. Daha sonra bu romana benzemediği için üzerinde çalışa çalışa o roman türüne ve romanın ihtiyacı olan o biçime sokmaya çalıştıkça zaten ister istemez edebiyattan beklentimizi ya da bizim varmak istediğimiz yere işaret etmeye başlıyor. Bunu zaten ister istemez yapıyorsun. Çünkü bir insanı ele alalım. Yazar dediğimiz şeyde bir insan olduğuna göre. Bir insanı inşa eden şey ne? Kendi kişisel çevresi. Bu belimizde çevirdiğimiz hula hop muydu? <laughs> Hula hop. Evet, böyle çeşitli çemberlerimiz var etrafımızda ve açıkçası insan onun içinden çıkmak istediğinde ya da en azından o çemberin köşelerine yaklaştığında orada şunu fark ediyor. O çemberin aslında dümdüz bir çizgi olmadığını, orada bazı boşluklar olduğunu fark ediyor. Ve eğer cesaret edebilirsen oradan bir çıkıyorsun, Ve kendi içinde bulunduğun, seni inşa eden o çemberlere dışarıdan bir bakıyorsun. Sanırım geçen seneydi Lütfi Hocam'ın bir sözü vardı, o beni etkilemişti. Dedi ki bir yazar bir yere terk etmeden, kendinden çıkmadan bir şey üretmesi çok zor. Sanırım böyleydi hocam. Buna kesinlikle katılıyorum. Benim şansım şu oldu. Ben kendi çemberlerimden dışarı atılmış biriyim. Şöyle ki içinde büyüdüğüm aile ve o sosyal çevre bir ölümle parçalandı. Şehirler değişti, sürgünler oldu. Sonra ben yurt dışına taşındım. 10 sene boyunca yurt dışında yaşadım. Fakat bunların hiçbiri benim tercihim değildi. Ve her seferinde çok iyi kurgulanmış, çok iyi korunacağımı düşündüğüm o çemberlerden sürekli dışarı çıkmak durumunda kaldım. Şimdi böyle olunca sen travmatik olsun ya da olmasın bir yerde öteki ya da farklı bir yere olduğun zaman zaten senin doğal olarak bütün fotoğraf ve o renkler değişmeye başlıyor. Edebiyata zaten benim bakış açım.
Çağırırlar. Ondan mı böyle konuşuyorum bilmiyorum ama <laughs> içine ne koydunuz hocam? Yani <laughs> öyle bir şey olabilir. Ama gerçekten yani şimdi geliyorum sabah Beyoğlu Belediyesi'ni almışlar değil mi? Bir şey almış. Yani içi dışı ben bilmem hani belediye şu bu onları anlamam. Bizi işte çağırıyorlar. Konuşuyoruz, dönüyoruz. Mesele o değil hani ne yaptıkları ama ne yapmak istedikleri birilerine o kadar belli. Ve buna karşı biz direnecek miyiz? Bakın bu 19 Mart olayları oldu. İşte ben dedim ki eşim aradı. Dedi ki ne yapacağız? İlk gün yani bilmiyorum ki gitsek mi gitmesek mi böyle bir düşündüğüm bir ana da denk geldi. Yani ne oluyor bir televizyonu açayım çünkü çok bakamamıştım. Dedi ki işte Ekrem İmamoğlu'nu içeri almışlar. Niye ne oldu falan filan derken ikinci gün çıktık hep beraber. Cumhuriyet Meydanı'nın oraya gittik. Ben bir tane taş var üzerine çıktım bir bakınayım dedim. Tık fotoğrafımı çekmişler. 5 gün gözaltında kaldım. 6 kişiyle hücrede. Sabah polis aradı beni. Gel dedi işte seni gözaltına alacağız falan filan. Kapı çaldı. Ondan sonra ben de çocuğu bir yere bırakacağım. Çünkü çocuk bende, eşim çalışıyor. Eşimi aradım. Dedim ki polis beni gözaltına alıyor gel. Çocuğu sana vereyim. Verdim. Eşimi de gözaltına aldılar. Ya şimdi böyle bir şey. Bir kişi kaldı ailede. Kuzey İnce 8 yaş. Umarım sırada o var. <laughs> Ona da nasip olur. Yani böyle bir dünyada yaşıyorsun ve beni sağaltsa ne olur edebiyat? Gerçekten beni sağaltır mı? Yani ne bileyim, ne yapar yani beni? Ben 6 kişiyle işte biz hücredeyiz, kalıyoruz. Şimdi burada şey anısı anlatmak istemiyorum. Çünkü geçmişte çok daha beterlerini yaşadık ama komik diye anlatıyorum. 6 kişiyiz. 4 tanesi çocuk. Çocukları da almışlar. Çocuklar hiçbir şey bilmiyor tabii. Biz deneyimliyiz. Hani şöyle yap, böyle yap. Polise amca diyeni var, işte ne diyeceğini şaşıranı var. Tuvalete gidecek ne yapacak bilemiyor. Oralarda biraz devreye girmeye çalışıyoruz. Arayı buluyoruz falan filan. Pide geldi, pide. Şimdi değil mi? Gözaltında pide geldi. Pide yiyoruz.
Ben çok da bir yiyemedim, biraz zorlandım. Yaşla geldi, mide ağrıları var falan. Ama çocuk götürüyor. Benim yemediğimi de yiyor. Dedim sen çok acıktın herhalde hani falan filan. Abi çok güzelmiş buranın pidesi falan filan dedi. Allah Allah. Sonra kedi geldi. Karakolda kedi var. Kedi içeriye girdi. Gece bizi tırmalıyor, ayağımızı parçaladı falan filan. <laughs> Çok da tatlı. Bir şey de diyemiyoruz. Dedim ki ya biraz da kediye vereyim. Kedi yemedi. Düşünün, kedinin yemediğini çocuk bayıldı. Ya dedim, oğlum dedim yani bu gerçekten kötü yapmışlar bunu. Hani midemiz bozulacak artık. Abi diyor dışarıda ben bunu bulamam ki diyor. Bu çok süper geldi buradaki yemek diyor burada. Ya yerde yatıyoruz. Dedim ki sen ne yapıyorsun dışarıda? Abi dedi ben dedi okuyorum. Ama dedi ailemin kira verecek parası olmadığı için bir yerle anlaştım dedi. Adam garajını, evinin orada park yeri var, garajı var işte evin garajını. Garajına birkaç tane halı atmış. Bir tane de musluk çekmiş oraya. Orayı kiraya vermiş. Bakın 20-30 bin liraya kiralar. Orayı 7 bine kiraya vermiş. Çocuk orada yaşıyor. Ve diyor ki ben diyor burada yemek falan yapamıyorum. Zaten dışarıda yemeğe para yok. Bu pide çok hoşuma gitti diyor. Bayıldı. Şimdi bakın bu yoksulluk, bu genç yoksulluğu. Gerçeklik burada. Bunu anlatacağız mı? Bunları konuşacak mıyız? Mesele biraz bunlar. Hani ben kızdı sinirlendi gibi düşünmeyin. Ama inanın ki bu konulara girmeden olmuyor. Yani şimdi sabah kalkıyorsun yine bir şeyle karşılaştık, geldik. Ben de gelirken bakıyorum hani tanıdık var mı İstanbul'da, arkadaşlarımız var mı? Herkes buna baka baka her sabah değil mi bir şeylere? Orada çünkü çalışan personel var, işte emekçi var, bir tanesi denk gelir.
Romanlardan gidelim istedim. Sarsıntı romanınız suskunluk metaforuyla açılıyor. Diyorsunuz ki sustunuz, uzunca bir süre sustunuz. Dar çağda edebiyat sessizliği kırmanın, suskunluk içindeki hakikati görünür kılmanın da bir yolu. Sizce yazar için tanıklık, yalnızca olan biteni kayda almak mı, yoksa aynı zamanda yeni ihtimalleri, başka bir geleceği hayal ederek dönüştürücü bir işlev üstlenmesi gerekiyor mu? Kendi yazma deneyiminizden yola çıkarak kayık tutma ile bu ihtimaller arasında ne söylersiniz?
İyi oldu. Selam söylesin.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz hepiniz. Beni de buraya çağırdığınız için teşekkür ediyorum. Düzenleyen herkesin de eline emeğine sağlık. Evet, yazarken neden yazıyoruz soruları, nasıl başladığınız soruları, bunlarla ilgili uzun uzun konuşabiliriz. Benim kendi deneyimimde ben çocukluktan beri, çoğunuz benzer süreçler geçirmişsinizdir. Yazma hevesiyle dolu bir çocukken bu işten nasıl para kazanırım diye de düşünen bir çocuk olarak bir meslek seçmem gerekiyordu. İstanbul'a gittiğimde aslında İngilizce iktisat okumuştum. Ne yapabilirim, hani nasıl edebiyatla haşır neşir olabilirim diye düşünürken dedim ki ya bunun bir kısa yolu var sanki. Gazetecilikle mi başlasam acaba diye düşünerek gazeteciliğe başladım. Aslında o dönemlerde de Yazmanın bir gücünün olduğunu keşfediyordum. Yani yazdığınızda karşıdakini etkileyebiliyorsunuz, karşıdakinde belli hisler, duygular uyandırabiliyorsunuz. Bunu niçin kullandığınız önemli. Şimdi mesela TMMOB'un bazı panellerine katılıyorum, Mühendisler Odası'nın. Orada böyle arkada kocaman bilimi halkın işte hizmetine sunmak gibi bir laf yazıyor. İşte sömürgenlerden alıp, öyle de bir kelime kullanmışlar. Sömürgenlerin elinden alıp halka vermek gibi. Aslında o bilimin gücünü keşfediyor oradaki teknik kişi kimse ve o gücü ben nasıl halkın çıkarına kullanırım gibi bir düşüncenin içerisine giriyor. Burada kuşkusuz edebiyatla haşır neşir olanların bir kısmı kendi bireysel yolculuğu için yola çıkmış olabilir. Bir anlatma isteği ve telaşı, hevesi olmuş olabilir. Pek çok neden olabilir ama ben bu gücü hissettiğimi düşünüyorum. Yani bu bir şey ve bunu aslında Latife ablanın bahsettiği o dünyadaki ve Türkiye'deki değişimde nereye konumlandırırız? Bu düşünce beni hep çekmiştir. O yüzden okuduğum yazarlarda da bunu aramışımdır. Yani.